Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Fırtına sunucusu on dördüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki bir K abone hedefimiz var. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, eleştiri ve görüşlerinizi bırakmayı lütfen unutmayın. Bunlar kanalı ön plana çıkartan olaylar. Aynı zamanda size ka-, birkaç videodur aynı şeyi soruyorum. Videoların izlenmesini arttırmak amacıyla, biraz daha keyifli geçmesi amacıyla meme edit koymamı ister misiniz? Bu konuda yorum yaparsanız sevinirim. Şimdiden hepsi için tek tek teşekkür ediyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler dil-, diliyorum. Dostlar şöyle bir Nemere'yi denedim. Başardım, kestim. Şimdi şöyle bir toplayalım sizle beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle on artı bir tane sarı parlak parça gelmiş. Ama parça şamana düşmüş, ona gitmiyor. Tamam, şimdi ben bunu da alırım. Şöyle on sandık aldık ayaküstü. Nemere'yi kestik. Ama tabii eksiklerimiz var. Şu şamanın metin katında çok büyük sıkıntısı var. Onu çözmem lazım. Şamanın metne karşı olan hasarını böyle biraz arttırabilirsem çok zor. Skill'le beraber kesiyorum. Kesebiliyor ama biraz uzun sürüyor. Haddinden fazla uzun sürüyor. O yüzden de öncelik olarak şu şamanın biraz en azından şu elindeki silahı artı altı artı yedi basabilirsem bizim için güzel olur. Bir turda Raz-, Razador döndüm. O burada. Nemeler burada. Şimdi bizi dışarı attı. Ben şunları şimdi bir yere toplayayım. Geliyorum. Bu arada şimdi fark ettim. Abi pet kapalıymış. Bir de düşünün, ben bunu petsiz kestim. Bir de demek ki petle beraber olsa çok rahat olacaktı. Zaten direkt ilk başta direkt zehirlemeyi verdim. Onun peşinden canı çeyreğe kadar düştü. Kanamalı kaska geçtim. Şuna geçtim yani. Onunla beraber de tık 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 hızlı bir şekilde kestim. Yani ben bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Ben çok zorlanırım diye düşünmüştüm ama kestim. Sadece birkaç parça sıkıntı var. Hasarları böyle bir tık daha arttırırsam en azından süreyi kısalt-, kısaltırım. Bir yarım saat falan sürdü toplamı. Umarım süreyi azaltabilirim. Şöyle Nin Şaman'dayım. Sandıklar burada malum. Şimdi şöyle şuradan ufak ufak hızlı hızlı açmaya başlayacağım. Şu, normalde Razador sandıklarını açmayacaktım ama şimdilik bunları da bir açmak istiyorum. Bakalım belki güzel bir şey elde ederiz diye düşündüm. Şöyle açmaya devam edelim bakalım. Hop dedik. Şu an envanter doldu. Bu arada siyah boyaları geçen videoda da çıkartmıştık. Para etmiyormuş. Onu öğrendim, öğrendim de. Buradan da şu anda sadece pet kitabı sandığı geldi. Şöyle on sekiz ortalama. Şöyle beş ortalama geldi. Bunları biliyorsunuz zaten. Bu sunucuda hiç para etmiyorlar. Ki zaten normal sunucuda da para etmiyor. on iki ortalama burada para etmiyor. Başka şöyle değerli bir şey. Şimşek pençesi para etmiyor. Şunu çıkarttım. Attım yani daha doğrusu. Bastım bastım. Duygu çantası. Artı dört bir mama. Bunu yediririz ve kesim örneği var. Şimdi şöyle nemre sandıkları açmıştım. Buradan bir adet meyve, bir adet de titan dioksit istiyorum. Hemen şimdi hızlı bir şekilde açmaya başlayalım. İlkinden hiçbir şey gelmedi. İkinciyi açtım. Bir şey gelmedi. Uf!
Abi çok güzel. Tanrıların meyvesi. Bu kaç para ediyor bilmiyorum ama her zaman sunucuların hepsinde de çok değerli bir item'dır kendisi. Şimdi şöyle şunları bir hemen temizleyelim. King kılıcı sekiz beceri. Şöyle yüksek ortalamalı veya yüksek becerili bir tane King kılıcı düşürmek istiyorum ya. Öyle bir hedefim var. Umarım onu başarırım. Şöyle açıyorum burayı. Karanlığın sandığı geldi. altı becerili bir aslan kılıcı geldi. Şöyle bir daha hızlı hızlı açtım. Şöyle hızlı hızlı açtım. Bir tane titan dioksit verirsem var ya on numara olur derken şöyle son sandığı da açtım. Alan, alan yok. Şöyle çektim. Açtım abi. Maalesef ki gelmedi. İki tane karanlığın sandığı, bir tane pet kitabı sandığı, en değerli olan bir adet tanrıların meyvesi almış olduk buradan. Bu arada dediğim gibi Razor görevi yapmaya devam ediyorum. O ayrı. Onu yine en son iki yüz saniye bitirdiğimizde kaç tane çıkarttığımızı göstereceğim. Onun haricinde şu anda burada değerli bir şey şu iki beceriymiş. Başka da değerli bir şey maalesef ki burada yok. Bir de şu var ama yani şuradan da bir adet gümüş. Ya ya, küpe gelirim diyecektim de gümüş ne alakaydı ya. Duvar yanlış et, neyse. Zırhlar geldi, bunları sallayalım. Peki bundan bir canavar avcısı gelir mi? Bastık. Yank düşürme geldi. Bu da çöp maalesef. Bunu da attık gitti. Dostlar bir süredir hastaydım. Oyuna bayağı giremedim açıkçası. Bugün girdim ve şu görevleri bitirdim. Geçen sefer yüz yetmiş yapan yüz yirmi taneden yedi tane çıkartmıştık. Bu sefer üç tane çıkartabildik. Sonra bu arada son turlarda artık Razor'u kesmedim. Sadece Nemere'ye girdim. Nemere'leri kestim. Razor'u sadece bir tur kesmiştim. Onun da sandıkları burada zaten. Şimdi bu envanterde şu anda sekiz buçuk won civarı, sekiz sekiz buçuk won civarı bir para var şu envanterde. Onun haricinde üç tane bu var. Rastgele sandığı. beş tane zen çıktı. Başka da bir şey şu anda zaten bunun üzerinde yok. Şimdi şunları bir açalım bakalım. Bu, ha bir de şunlar var. Bunun da dört tanesi var tabi. Şimdi şunları sizle beraber bir açalım bakalım ne elde edeceğiz. Bir açtım. on x. İkinciyi açtım. Safir. Üçüncüyü açtım. Ya şimdi buradan herhangi birisi, buradan herhangi birisi efsanevi gelse bile çok güzel kar. Çünkü şöyle zaten ben bunu kesecektim. Paraya, o yüzden parası buradan çıkıyor zaten. Onun haricinde de bir won verdik zaten iki yüz tanesine. Şimdi şöyle açtım. Ne geldi? Yontulmuş on x. Bir tane daha açtım. Ender Safir. En önemlisi efsanevi Yakut geldi mi? Antika Yakut. İşte budur abi. Çok güzel oldu. Şimdi şunları da bir açalım. Buradan da dört tane çık-, çıkmıştı ya. Bir de bir on beş tane biz kasmıştık. Onları şöyle bir açayım ben. Bunları bir yukarı atalım bakalım ne elde edeceğiz. Böyle bir tek granı deneyebiliyoruz. Onu da şöyle yakalım gitsin. Aynen öyle. Yani yapacak bir şey yok. Sadece şu an elimizde ne var? Bir tane antika yakut var. Başka da bir şey galiba yok değil mi bu karakterin üzerinde? Benim bildiğim kadarıyla yok. Evet, bu şekilde. Bu arada şunu kafaya koydum. Şunu her an kusursuza çekmek için adım atabilirim. Böyle nemerleri pazara doldurdum. Şöyle bir beş tane kaldı elimde. Bunları kendim açmak istiyorum. Bir de bunları pazara koymanın hiçbir manası yok. Tanesi beş M zaten. Şöyle dizdim. Bunları böyle bir beş buradan, bir beş buradan, dört de böyle açacağım. Şunlardan istediğim alev çıkıyor içinden galiba diye hatırlıyorum. Buna da titan dioksit tanrıların meyvesi çıkıyor. Birazcık düşük bir şans ama denemek istiyorum. Şöyle bir açtım. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Şöyle açtım ve bir şey çıkmadı. Bu arada bu da beş yüz k para yapıyor. Aklınızda bulunsun. Geçen çıkarttığımıza bakmıştım. Şurayı açtım şimdi.
Bir şey yok. Şöyle tık tık yaptım. Yine bir şey yok. Tık tık yaptım. Yine bir şey yok. Bir daha açtım. Zehir ve titan dioksit. Gayet güzel abi. Bunu buraya aldım. Şöyle bir daha tık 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 yaptım. Yine bir şey yok. Tamam. Şu titan dioksiti arkaya alalım şu şekilde. Bu zaten alacağımızı aldık. Şuradan tak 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 diyorum, açmaya devam edecektim ama maalesef ki her zaman gibi bir envanter sorunu yaşadık. O zaman şöyle yapalım. Hemen şuradan petimizi çağıralım. Yere at atmayalım. Direkt petimize yedirelim. Azıcık bir şey de exp olmuş olsun diyelim. Şöyle baktım artı bir. Bunda bir şey yok. Bunlara gelelim. Şu yok. Artı bir. Bu da çöp. Bu da çöp. Şöyle bunları verdim gitti. Artı dört. Artı üç. Şu neymiş? Artı dört. Bu neymiş? on bir beceri. Hiç para edeceğini düşünmüyorum. Bunları da verdik abi. Geldim on altı ortalama. Geldim on bir ortalama. Verdim gitti bunları pete. Şöyle bakıyorum. Bıçak çevirme. Benim galiba master değildi. Aynen. Master olmayan becerilerden bir tanesi oluyor kendisi. Şimdi şöyle gelelim. Kaldığımız yerden tak tak diyelim, devam edelim. Hızlı hızlı açmaya ve bir şey gelmedi maalesef. Sadece aha kırmızı boya geldi. Bak bu da para ediyordu diye hatırlıyorum. Şimdi bu ikisinin fiyatına bir bakacağım ya. Tam hatırlamıyorum bunları. Bir fiyatlarına bakmam lazım. Baktım geldim de. Titan dioksit bir altmış. Bu açımı kurtarıyor. Bu da yedi emmiş. Para etmiyor yani. Zararımız yok, karımız yok. Kafa kafaya çıktık diyebiliriz. Şimdi şöyle ilk parti satıldı. iki yüz kırk iki M var. Bunu üzerime alıyorum. Buradan hemen bir won buradan çevireceğim. Ufak bir yatırım yapacağım bununla beraber. Şöyle Yangı Won'dan bir won çevireceğim. Şimdi şöyle iki tane kostüm buldum. Aynı bizim Ninja'nın üzerindekiler gibi. Onları alacağım. Hemen alayım geleyim size de göstereyim. Şimdi ilki bu. Bir buçuk won'a on rüzgar, iki K H P. Bizimkinde on beş rüzgar var. Diğer tarafı boştu. beş rüzgar verip iki K H P almak bence daha mantıklı. Bunu alıyorum. Bir de şimdi bunun başlığı var. Bir de başlığını bulalım. Böyle başlığı da şunu alacağım. altı günlük. Bu da bize idare eder. Bunları şimdi, şimdi on beş ateş getirdim mi benim işimi görür. Şimdi şöyle ben bir ateş ayakkabısı almıştım. Hastaydım biliyorsunuz. Hasta olduğum için de pek fazla oyuna giremedim. Ama şöyle o ara ateş ayakkabısı aldım bir tane. altıncı ve yedinci efsunu ekledim. Şöyle bakıyorum ne eklenmiş. Zehirleme gelmiş. Şimdi bunu üzerime alıyorum. Şimdi şöyle Happy Hour vardı zaten. Happy Hour'da ben şey çektim. App çekmiştim. Çektiğim app'le beraber de bu arada karakterimiz yüz on dokuz level oldu. Şöyle onu da göstereyim. O tablodan kasılıyor sürekli. Çektiğim app'le beraber bir on tane şöyle hemen göstereyim. Kutsama aldım. Bununla beraber şöyle kaskı attım. Tekte bir elli S T R geldi. Bunu böyle kullanacağım. Şimdi şuna da bir S T R istiyorum abi. Şöyle attım. Kanama, çift kanama geldi daha doğrusu. Şöyle bir daha attım, ne geldi? H P birinci eklenen geldi. Şöyle attım bir daha. Bu arada bu on kritik bir K H P. Şöyle H P ve C P geldi. Bir daha attım. Zehre karşı koyma geldi. Yani epim yok. O yüzden şöyle gelmesi lazım. Bir baktım buzun gücü geldi. Bir daha salladım. beşinci eklenen kanama geldi. Bir daha salladım. Zehre karşı koyma. Şöyle geldim. Zehre karşı koyma geldi. Sonuncuyu da attım.
İkinci eklenen yani H P'ye yüzde yirmi beş daha vurmuş oldu böylelikle. Şimdi bunu daha sonra F sunarız. Yani altı yedisini daha sonra atarız buna. Maalesef o kadar epim yok. Hatta hiç epim yok da diyebilirim. Şöyle göstereyim. Şöyle yetmiş iki ep var karakter üzerinde. Bu da Tombala'da kullanıyorum. Tombala'da günlük oynadım yine. Çok da büyük bir şey almadık. Her gün neredeyse bir Gaya aldık o kadar. Başkasını da almadık. Bu da böyle şu anlık böyle dursun. Bunu ilerleyen vakitte bir artı altı artı yedi deneriz. Belki artı sekize basıp bırakabilirim. Şimdi dostlar ben bu tombaladan gelen gayaların bir kısmını buraya indirdim. Onlarla beraber de şöyle app kuponu aldım. Bunları şimdi fırtınaya aktaracağım. Bunu size göstermek için kayda girdim. Şimdi bunları birer K almak üzere app kuponu olarak aktarıyorum. Sonrasında bunlarla beraber de gideceğim şey alacağım. elli app alıp onları satıp bozduracağım. Bozdurdum elli app kuponlarıyla beraber de farklı bir planım var. Onu devreye sokacağım. Daha doğrusu eksik itemlerimizi alacağız diyelim. Şimdi ben bunları bir aktarayım. Hemen geliyorum. Şimdi şöyle ilk parti pazarı kurdum buradan. Böyle bir tanesi gitti app kuponlarının. Daha devamı var burada. Bayağı bir elimde şu anda var. Bunlar da şu an bekleyecekler. Şimdi burası gittikçe bunları pazara koyacağım. Nemere'nin böyle bir şu anda elli dakikası kaldı. Ondan önce de dedim ki bir Razador daha gireyim. Şu prens üçleri yapıyorum. Elimde doksan dokuz tane kaldı ama abi bu sefer daha şimdiye kadar bir tane bile şey vermedi. Kor normal vermedi. Onu geçtim. Hiç şey vermedi. Nedir onun ismi? Neredeyse Razador görevi hiç vermiyor. Biraz sıkıntılı bir dönemdeyiz ama yapacak bir şey yok. Umarım zarar ettirmez bu sefer. Bir de şunlar birlikte. Şunu şöyle size beraber bir açalım bakalım ne çıkacak. Fasulye geldi. Efsun esisi geldi. Kutsama küresi, zen fasulyesi, yeşil fasulye geldi bir tane daha. Bir de mavi inci geldi. Şöyle bir saniye. Şöyle bir bakalım. Tamam, arttırma gelmiş. Efsun esisi gelmiş. Burada da bir tane de şu Efsun'dan gelmiş. Güzel. Yani arttırma, Efsun, yeşil şey fasulye gelmiş. Güzel. Şimdi şunları şöyle bir açalım bakalım. Bunlardan ne gelecek? Tık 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 yaptım. Ne geldi? İnci. Ya şunlar şu şeylere basmak için bu arada. Şunlar var ya. Şu on iki level artı on iki doksan altı level zırhlar falan. Bunları basmak için bunlar da. Ben bunları basmayacağım ki. Yani şunun hiçbir anlamı yok şu an bizim için bu arada. Şöyle göstermek istiyorum. altmış sekiz tane kaldı. Sonunda ilk Core Draconis geldi. Yani bu normalde demiştim ya size iki yüz tane dört tane çıkar diye. Bakalım altmış sekiz taneden üç tane daha çıkarabilecek miyiz? Onu merak ediyorum. Şimdi böyle devam. Bakalım artık gittiği yere kadar. Şimdi şöyle bir kısım satıldı. on bir buçuk won para var. Bu parayı üzerime alıyorum. Çünkü pazara eşya koymaya devam edemiyorum. Şimdi bunu çevireyim. Ondan sonrasında da devam edelim. Şu ne var ne yok satalım. Bu arada bir tur daha döndüm. dokuz sandık attı. Onları da şu anda pazara koyacağım yavaş yavaş. Şimdi şöyle bir on iki won daha para oldu burada. Hatta on iki buçuk won. Bunu da aldım. Şöyle son partiyi de koydum artık pazara. Bunlarla beraber bitiyor. Bu arada prens işleri bitirdim. Son iki turda da şöyle Razador'u kesmek zorunda kaldım. Yani bir turda kesmek zorunda kalma sebebim şeydi. Neydi onun adı? Turu patlattım, patlattım gibi bir şey oldu yani. Yani işte maat taşını atınca kapatmak zorunda kaldım. O da en sondaydı. Devam edemedim. Diğeri de işte şimdi prens işler bitince son bir keseyim dedim bari. Şimdi bunları şöyle hızlı hızlı açmak istiyorum abi. Bundan zaten içine bir şey çıkacağı yok. O yüzden bunları satmakla da uğraşamayacağım için şöyle açıyorum. Belki güzel bir şey denk gelir diyecektim ama maalesef ki her zamanki gibi şu envanterden yüzümüz gülmüyor derken Titan geldi. Şey King kılıcı yedi ortalamaymış. Salla gitsin. Şöyle bir daha açtım.
Şöyle hızlı hızlı açmaya başladım. Ne geldi? on artı on altı ortalama King kılıcı geldi. Başka da güzel bir şey şu anlık yok. Başka devam ediyorum. Dur şöyle biraz şöyle temizleyelim. Zehir on altı ortalama geldi. Şöyle şunları da bir salla. Şöyle devam edelim bakalım ne gelecek. Şöyle tık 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 tıp tıp, hiçbir şey gelmiyor abi. Ya bizim şansımız burayı almaya yetmiyor büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Buradan ben daha buna hiçbir şey çıkartamadım. Tık tık derken bitti. Şöyle salladım bir daha. Şöyle çıt yaptık. Yine bir şey yok. Şu zehir on üç ortalama. King kılıcı iki ortalama. Aha alev gelmiş. Bak yine beni her zamanki gibi mort etti bu. Alev gelmiş. Alev gayet güzel. Kurtarır mı bilmiyorum ama en azından zarar ettirmez diye düşünüyorum. Budur yani. Şu anki mevzu buna ibaret. Şimdi elimde şu var. Nerede o? Bu. Bunu şöyle açıyorum abi. Bundan da Grena geldi. Peki efsanevi Grena mı gelir? Antika Grena geldi. Şu anda zaten bir onu kurtarıyor büyük ihtimalle. Aynı zamanda da şöyle bir altyapı var mı diye bakacağım. Hani var da hani öyle çok büyük bir altyapım yok açıkçası. Şöyle şimdi şunları da bir sizle beraber yukarı doğru atalım bakalım da belki buradan da bir şekilde şeyi aç. Bu biriktirdiğim korlar vardı. Onları açtım. Bu arada safirleri yukarı atıyorum. Grena ile on x işte onları da atıyorum ama şu yeşimleri atmayacağım. Yeşimleri saklayacağım. Onlarla beraber uzatma yapacağım. Simya sürelerini uzatacağım. Bu safirden de biliyorsunuz yukarı gitme hayalim var. Yani bir mükemmel veya kusursuz takma hayalim var. Onun peşindeyim. Bakalım. Şimdi şöyle antikaydan yakut deneyişim. Safir bir tane deneyebiliyoruz. Şöyle safiri vurdum. Gelmedi abi. Deneyemiyoruz. Bir de on x deniyoruz. on x'e gelmedi. Maalesef olduğumuz yerde kaldık. Şimdi şöyle on iki won'dan on delici, bir buçuk K P, yirmi ölümsüzlü bir tane kolye buldum. Pardon, bilezik buldum. Şimdi bunu böyle on iki won'dan alıyorum. Bu aldım ilk item. Bunun altı yedisi eklenecek. Bir de kolye bakmak istiyorum. Bir bakalım kolyelerde güzel bir şey bulabilirsem onu da alacağım. Şöyle bir buçuk K P on kritikte şey buldum. Cennet kolye buldum. Bu arada bu delici, kritik değil, ak değil. Demin galiba yanlış söyledim. Bir de bunu alıyorum. Art dokuz şekilde. Art, e, art dokuz olmayan itemimiz kalmadı gibi bir şey oldu. Ya bunun yanına ekstra bir item Efsun'da aramadım ama C P Ups'ları var. Belki Sura'da falan kullanırsak bir şey olursa lazım olur diye böyle alıyorum. Şu anda sadece şu ayakkabıyı artı basacağız. Şunun artısını düşüreceğim. Bu, bu arada böyle de bir durum var. Bu ilk başta bir gelmişti ya. Bunun artısını düşürüp bunun buzunu baştan atmayı deneyeceğim bakayım. Belki altı buz falan başlangıç hale getirebiliriz. Şimdi şöyle her şey satıldı artık. Pazar bomboş. sekiz won daha bir para var. Bunu üzerime alıyorum. Şu anda on won bir param var. Üzerimde şöyle altı tane titan dioksit, on tane de akik var. Sandukam çok az. Şimdi bir sandık alacağım ve şunun artısını düşüreceğim. Yani bunu parşömenle beraber vuracağım. Normal şartlarda ben bunu yukarıya ya demir ya büyülü metalle vururdum bu sunucuda veya da şeyle vururdum ama ben bunu parşömenle beraber vuracağım. Çünkü düşürmek istiyorum abi. İlk, bunun ilk geleni zaten bir geldi. Peşine iki geldi. Peşine dört geldi. Ben bir şey oldu böyle. Bu tarz bir şey oldu bu. Ha, o yüzden düşürmek çok mantıklı. Bir daha bunu gittiğimiz zaman Lucifer'da üç e, düşüreceğiz. Zaten düşürme dünyanın parası vesaire. Ki ben burada bunun artısını düşürürsem zaten sıfırlanacak. Elimde birkaç tane buzun yazısı var. Atarım. altı getirmeye çalışırım. İlkini altı getirmeye çalışırım. Eğer şayet gelmedi, en azından orada bir tane düşürme olasılığım olur. Yani şimdi o yüzden Şöyle ben bir malzemeleri toparlayayım ve şunu artısını düşürelim. Şimdi abi şöyle pazar alanındayken hazır. Burada zaten bu item geçmez. Şöyle vurdum abi, artısını düşürdük. Şimdi tekrardan şöyle geldim. Demirci ile beraber. Nasıl ya? Bunun ee, gitmesi gerekiyor. Nasıl ya? Bunun böyle gitmesi gerekmiyor muydu artı bas düşürdüğümüzde? Bu artı yedide geçiyordu. O kahraman mıydı lan? Ben kahramanla mı karıştırdım bunu ya? Şöyle vurdum abi. Tekrar artı yedi. Şöyle geldim. Bir daha vurdum. Artı sekize geçti. Abi artı dokuza ne istiyorsun sen? Ay taşı. Bir saniye. Hemen bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle şu ay taşını da indirdim abi. Yapar mısın bana bu kıya? Lütfen. Hadi. Tek de bir artı dokuz. Lütfen. Abi geçmedi. Neyse olsun. Bir de artı sekiz basalım ve bırakalım. İnşallah geçersin ve bir şey bitti. Şimdi işin komik tarafı şöyle bir şey oldu. Bu artı yediye düştü. Hatta artı altıya düşürdük ama bunun buzu gitmedi. Şimdi gitmeyince de bu böyle elimizde kaldı. Yani özetle şöyle bir üç dört won para harcayıp deminden şimdiye geldik gibi bir şey oldu. Neyse böyle kalsın. Bunu Lucifer'a gittiğimiz zaman basar. Artık bir çaresine bakarız bunu. Bu videoda artık bunu noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biraz hastalıklar ve durumlar vardı. Bayağı sıkıntılı olaylar oldu. Kusura bakmayın. Video bayağı bir geç kaldı. Ya bundan kaynaklı sizden çok özür diliyorum. Biliyorsunuz kanalda bir K abone hedefim var. Şu artık para kazanma limitlerini doldurmak istiyorum. Bunun için de abone olur, yorum bırakır, beğeni atarsanız sevinirim. Şimdiden hepsi için tek tek teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.